Senle alamadığımız var aslanım.
Gördük gördük.
Ya baş ya.
Gördük az önce.
Hızlı kalkamadım. Neyse tamam. Janti rüzgarını alayım aslanım.
Herkes herkesin rüzgarını alıyor.
Burası benim bir türlü geçemediğim yarış ya oğlum. Bravo.
<laughs> Çekil lan çekil.
Bravo. O arkadan ittiren kimse.
Emre.
Eyvallah.
Bravo.
Ha, burası mı iki şey?
Allah'tan burayı aldım ha. Ben burayı normalde alamıyordum. İlk defa şu anda yanlışlıkla aldım.
Abi düştüm ya. Ben burada hiç düşmeyen bir insanım.
Ya bu ne? Ha, benim araba oturmuyor.
Tutulmuyor oğlum. Benim de oturmuyor.
Oturdu benimki. Benimki cuk oturdu.
Zar zor oturttum ben de. Hadi Janti.
Araba gitmiyor.
Yes! Yes! Ho!
Sanki yarışı bitirdi. Sevince bakar mısın?
Abi bitireceğim.
Harbi abi ya. Yazık kafana.
Nasıl ben üçüncüyüm?
Checkpoint'i almadık.
Buga giriyor bir de.
Heh, tamam birinciyim. Arkamda biri mi var?
Hayır.
Arkamdaki kim? Oha ikiniz de mi geldiniz? Arkamdaki Janti. Çakal.
Ops, ekran isimleri. Burada işlemci.
İşlemcinin içinde yarıştık.
İşlemcinin içinde yarıştık. Abi bilgisayar işlemcisini buraya koymuşlar. Biz de yarışıyoruz işte. Mis. Benim işlemcim daha hızlı. Size yetiştim.
Nasıl ya?
Yetiştim abi. Sıkıntı yok.
Gayet güzel.
Aa arkamdaymış. Ben de daha oraya bakıyorum. <laughs> Kerem abi yapma bak. Turbo olsun yapma. Sal beni sal. Hayır. <laughs> Oha nasıl gidiyor?
Oğlum benim derdim seninle değil.
Hayda. Kimle derdin abi? Açık açık konuş.
<laughs>
Aa!
Hadi bak. Yürü git. Oturamadım.
Aa, aa. Araba fazla gitti.
Yine oturamadım. Oğlum ben niye oturtamıyorum? Lan Emre sonradan geldi oturttu. Ya ben böyle bir bal görmüyorum abi.
Cuk.
Ben böyle bir bal bilmiyorum, görmüyorum abi.
Buna da bal demez ya.
Bal abi ya. Geldi balı oturttu oraya.
Buna da bal demezsin be.
Balı oturttun oğlum be. Görüyoruz, gözümüz var Allah'a şükür.
Buna da bal demez.
Ağzını kırdımın arabası. Senin gibi arabanın tek yerini ters gidiyoruz lan. Düzel düzel bari, düzel lan. Lan düzel de bari öyle gidek. Oğlum burada kaldım. Böyle saçma sapan bir kalış yok.
Videodan izleyeceğim abi.
Böyle saçma sapan bir kalış yok abi ya. Hiçbir şey demiyorum. Emre yine kazandı. Zaten geçenki yarışı ben kaybettim.
Klasik.
Oğlum bu çocuk full DNF'ti yayında. Gitmiş çalışmış, yarış çalışmış ya.
Harbi ya.
Vallahi çalışmadım. Türk kası, Türk kası.
Çıkası.
Çalışmış abi, ben daha hiçbir şey demiyorum.
Ya yemin ederim çalışmadım. Haritanın linki minki şeysi yok.
Ya kaydetmişsin yarışları, girip biz yokken kasmışsın.
Nereden kaydediyor? Vallahi gir bak, hesabımı vereyim geri bak.
Bookmarket yapmışsın, kaydetmişsin Emre.
Evet.
Ne?
Bir de bizi yiyor bak bak.
Bur market ne? Allah çarpsın bilmiyorum.
Bizi yiyor bak bak.
Ya yürü yalancı
Hani
Ya bu
ya.
bu
arkadaşlar bak gram biliyorsam, bak cidden gram biliyorsam bir daha gelmeyeyim videoya. Hadi bakayım.
Bir şey diyeyim mi?
Otur abi videodan.
Bir şey diyeyim mi?
<chuckles>
Hani bazı insanlar böyle haksız olduğunda bağırırlar ya kendini haklı çıkarmak için.
Ne abi?
Aynen.
Ya hayır, yemin ederim hayır.
Şu an Emre onu
Ya öf, ben bir şey demiyorum ya. Tamam, boş konuşmaya devam edelim.
<chuckles>
<laughs> nasıl çıldırıyor? Derim bu arada.
Aa burayı ben çok seviyorum tamam.
Neyini seviyorsun oğlum burayı ya?
Ben burayı en sevmediğim ya. Buranın neresini seviyorsun Allah için ya?
Bu çocuk sorunlu harbiden ya.
Bana ne? <chuckles>
Çocuk Amerika'da olsaydı beğenirdiniz ya.
Neyse abi. Beni başlattığı yere bak. Resmen en geriden çıkayım diye oyun.
<laughs>
Neyse yiyin birbirinizi.
Gelmiş beni blokluyor ya.
Yiyin birbirinizi.
Allah'ım! Ne çektim ben bu haritadan? DNF Kralı Emre tekrar mı dönüyor?
Easy. Easy. İlk gidiş tamam. Sıra dönüşte.
Yok.
Vallahi mı? Oha. Abartma.
Ne abartma oğlum?
Abartma abartma Kerem abi.
Abi abartma ya.
Hayır oradan abi, abartma.
Ne abartma oğlum?
Abi abartma yeter artık.
Neyi abartıyoruz oğlum? Hayırdır?
Ya yapamamışsın ya.
Bu ne?
Döndük oğlum, tekrar geri döndüm işte. Bitti.
Ya yürü ya. Baştan başladım demiyorum.
Ha. Az sonra sağ alta bak biraz, tamam. Pardon, sol altı, sağ altı değil. Bak sol alta bak.
Yes be! Aa!
Sol alta bak, tamam mı Janti?
Janti!
Bak sana 15 saniye veriyorum. Dur düşeyim, ondan sonra 15 saniye veriyorum. Şimdi 15 saniye saymaya başla bakalım sol alta bakaraktan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Oğlum o kadar hızlı sayılır mı?
Bak 20'ye kadar saydım.
Bitti.
<chuckles> Yalan. <chuckles> Aşağıdan başlayacaktım.
Ya bir şey diyeceğim, ben bu yarışı cidden çok sevmiyorum. Lanet lanet lanet, yemin ederim lanet. Bu ne biçim yarış? Ya bak.
Oğlum o değil de en kısa sürede bitirdim lan.
Bak dorse koymasalar şuraya konteyner diyorum.
Harbi ha. Ya fazla uçtu.
Konteyner koymasalar ben bu yarışı cidden yaparım.
Aa Emre yaptı.
Lan!
Sakın F basma.
Lan!
Ters çevir arabayı.
Çevirdin mi abi?
Evet.
Gayet güzel abi. Şimdi ben buraya geldim, niye gidiyorum valla.
Bak çok gaza basmadan in, tamam mı? Gaza basmadan in çok fazla. Oğlum ne yaptın?
Evet abi, iniyorum abi.
Oğlum bak gaza çok az dokuna dokuna in.
Abi
Kökleme gazı.
tamamdır abi, bende o iş.
Köklersen aşırı hızlı kaçıyor. Janti vurma çocuğa Janti.
<chuckles>
Yazık kafana, bekle oğlum, ben seni geçeceğim. Gıcık.
Hadi aşağı. <laughs>
Bir dakika.
Aa iniyor.
Otururum, otururum, otururum. Hayır.
Oturdun.
Cık. Oturdun.
Aa ben nereye çarptım? Kafamı çarptım.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Abi.
Bitti.
Yaptın mı?
Evet. Sağda bir checkpoint senin sağında. Ha. GG.
Sonra bir de yukarı mı çıkacağım?
Hayır hayır, aşağı uçacaksın.
Buradan mı?
Nasıl bağırıyor ya?
Çıldırma ya mal.
<laughs> Vallahi. Abi bak ben ikide bir aşağı düşüyor.
Janti bu bizi bağlamaz.
Yani ağlama.
Emre bitirdi. Biraz da seni izleyelim.
Checkpoint'i de aldım mis. Hop.
Janti gaza basarak indiği için.
Abi baksana. Yok gaza basmıyorum.
Janti, o araba niye o kadar bağırıyor gaza basmıyorsan?
Vallahi bak hiç basmıyorum. Bir kere bile W'ye dokunmuyorum.
Vallahi adam. Billahi adam.
Belki şimdi olur ya.
<laughs> DNF King.
Hadi. Kanka bu arada 20 puansın Janti şu an.
E oğlum farkım. <laughs> Janti farkı.
Usta şoförlük bunu gerektirir.
Abi bir dakika bak adam bak şimdi iyi izle.
Düşeceksin.
İzliyorum şu anda.
Düştün.
Al bitti.
Janti.
Burada kaç kere aşağı düştüm bak 3 kere aşağı düştüm. Ben oynamıyorum ya.
1 dakika 8 saniyede bitirdim. Efsane.
Ayıp ediyorsunuz ha. Bilgisayarın fişini çekeceğim şimdi. <laughs> Delirtmeyin beni.
Ben buraya öyle bir araçla girmeyeyim, tamamdır şuraya gireyim abart.
Tekte geçecek arkadaşlar aranıyor. Kerem nerede?
He. Çekti geçecek kardeşimiz.
Abi buraları koymuyorsun değil mi?
Yo. Niye? Söveceksin mi?
Bunu koyacaksın ama. <laughs> Yo.
Bunu koyabilirim.
He, söveceğim ne olacak?
Nasıl olsa izliyor.
İzlesin. Abi ben yine yanlış motor aldım ya.
Ben ne aldım bilmiyorum da inşallah işe yarar. Nasıl olsa fazla hızlı gitmenin bir önemi yok.
Yes!
Birileri uçuyor. Böyle.
Abi ama Emre abi bana vuruyor. Olmaz mı?
Lan vurmadım etmedim. Günahımı yeme.
Ya yürü yalan.
Günahımı yeme.
<laughs> Günahımı yeme.
Günahımı yeme. <laughs> Janti o kadar açmışsın, günah falan yiyorsun.
Abi.
Aa!
<laughs>
Kafamı <laughs> Çok güzeldi lan.
Bende de aynısı oluyordu.
<laughs> Kafasını çarptı orada. Hadi görüşürüz.
Dur siz gelin. Motor çek! Motor neyi bekliyorsun?
Janti.
Davetine mi?
Lan, lan Janti ne yapıyorsun? Janti buradan geçilmiyor Janti.
Geçiliyor abi sen geçemiyorsun.
Aa. Aa. Ben hiç geçmedim lan buradan. Bilsem hep buradan geçerdim. Aa, Janti'ye bak.
Kolaydı.
Oradan bitiriyor.
<laughs> Bay bay. Ya.
<laughs> Freni bir kökledim orada.
Adamsın! Adamsın! Adam! Sen var ya adamın dibisin ya.
Freni bir kökledim orada, mal oldu. <laughs> Çok iyi ya. Beklemiyordun değil mi Janti öyle bir hareket yapacağımı?
Hayır.
İşte bir anda arkandan bıçaklarlar aslanım.
Yo, ben önünden bıçakladım. Hadi görüşürüz.
<laughs> Kerem abi bak o kadar hızlı gitme.
Aa!
Kaza yapacaksın. Çekil.
Ben buradan geri dönüyorum.
<laughs>
Sen devam et.
Selam.
Yukarıda çık.
Aa!
Yürü lan. <laughs> Ya benim taklidi yapmam.
Aa! Aldım. Aldım aldım. <laughs>
Meditasyon. Meditasyon.
20'a gittim.
Meditasyon yap Emre.
Emre meditasyon yaparak kaybedersin söyleyeyim.
Ah! Meditasyon yap Emre.
Git namaz kıl.
Ya! Abi çarpıp düşürecektim, ben kendim düştüm.
Git namaz kıl Emre, meditasyonla olacak iş değil.
Meditasyon. Meditasyon yap Emre.
<gasps> Motor takla attı, düştüm.
Emre dön. Emre dön.
Ama abi Emre büyü yapıyor.
<clears throat> Oğlum.
Çocuğu korona morona. Junior. Kardeşciğim yapacağım ben bu maçı. Hadi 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 hadi. Lan. Korona.
Hadi
Morona. Hayır ko. Hayır ko.
Emre aşağı doğru.
abi <laughs> frene bastım çocuk mal gibi çarptı.
Şimdi! Şimdi!
Korona.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, dokun ona dokun. Allah belanı vermesin.
Lütfen.
Dokunamadım. Dokunamadım. Dokunamadım.
Dokunamadık. Başaramadık abi.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadık? Neyse. O yarış benim hakkım. Bu yarış benim hakkım. Bu yarış benim hakkım.
Ya.
Bu Türk.
Ya. <laughs> Gerizekalı. Benim hakkım diyor bir de.
Allah'ım inşallah Kerem abinin motoru aşağı düşer amin. İnşallah birinci olamaz amin. Allah'ım lütfen Allah'ım.
Kolaydı kolaydı kolaydı.
Lan sensin
Ya nasıl ya? Benim hakkımdı bu ya.
Adam uçtu. Adam öldü ha.
Abi çok iyiydi.
Bu benim hakkım.
Vallahi.
<laughs> Bu benim hakkım.
CTRL'e bassana salak.
Benim hakkım diye diye gidiyor aşağıya.
Ya hadi gel ya, Allah rızası için oğlum DNF oluyorum
Emre.
Duvara kafa.
ya.
Uçarken CTRL'e bassana.
Emre DNF ve şey, ben kazandım.
Emre uçarken CTRL'e bassana, ben kazandım abi.
Hayır, ben kazandım.
Hayır ben.
Senin 20 puanın vardı oğlum.
He tamam, şeyde sen kazanmış olursun ama burada ben kazandım.
<laughs> Harekete bak.
Hayda. Hayda.
Terbiyesiz çocuk seni.